Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bir serisine hepiniz hoş geldiniz. Şimdi serimizde Game Mode'da girdim ben. Şöyle bir harita bulduk. Şimdi sürümümüz 1.20'ye yükseldi. Artık 1.20'ye geçtik. 1.18'di geçen seferki serimiz ve ondan öncekiler. 1.20 hiç oynamamıştım. 1.20'ye sonunda geçiş yaptık. Şimdi modlarımız, çok fazla modumuz olmayacak bu seride. Çünkü bu seride asıl ana modumuz minecolonies modu olacak. Bu mod daha önce oynamıştım. 1.16'da mı oynadım? Bayağı önceden oynadım. Eskiler bilir. Bayağı önceden oynadım. Güzel bir moddu. Şimdi 1.20 versiyonunun daha iyi olduğunu varsayıyorum. Ve bu sefer daha uzun süre oynamayı planlıyorum. Şimdi minecolonies modunu hiç bilmeyenler için çok hızlı özetliyorum. Adı üstünde koloni kuruyorsunuz. Her işi yapacak köylüler var. Ve bunlar bir önceki serideki işçiler gibi böyle yamuk yumuk çalışmıyorlar. Bunlar düzgün çalışıyorlar. İlla ki bug falan bir şeyler olabilir. Bakacağız ona. Ama bunlar düzgün çalışıyorlar. Bunun dışında bir nasıl söyleyeyim yani bayağı krallık da kurabiliyorsunuz aslında. Gelişip gelişip surlar falan çekebiliyorsunuz. Böyle kışlalar vesaire vesaire şeyler yapılıyor. Bunun dışında ekstra olarak çeşitli çeşitli düşmanlar var. Onlar da size saldırmaya geliyor. Barbarlar var, korsanlar var. Bayağı gemiyle geliyorlar. Spawn oluyor. Gemi spawn oluyor suya. Gemiden inip gelip size saldırmaya çalışıyorlar falan filan. O tarz şeyler var. Şimdi şurada bir köy spawn olmuş. Ben oraya doğru yürüyeyim. Bu arada şurayı da düzleyip Game mode'da şurayı düzleyip buraya çökmeyi düşünüyorum. Şimdi harita zaten bir tık farklı. Görmüşsünüzdür. Şimdi normalde ben 1.18 sürümünde giderken ben anlatayım. Yanlış da gitmeyelim de bir saniye. Şu tarafa mı gideceğiz? Aynen şöyle gideceğiz. 1.18 sürümünde normalde TerraForge diye bir şey var. Mod var. Bu mod gerçekçi araziler tasarlıyor. Zaten bunu da ben o modu bulduktan sonra full öyle oynamaya başladım. Çünkü oyunun orijinal yapısını hiç sevmiyorum. Bok gibi. Hiç düz bir alan yok. Küçük küçük yerler, bir de hep delik deşik oluyor böyle. Su birikintileri, mağara delikleri falan filan oluyor. Oyunun orijinal şeyini hiç sevmiyorum. O yüzden o TerraForge modunu kullanıyorum. Fakat TerraForge modu 1.20'yi şu an desteklemiyor. Maksimum 1.18'i destekliyor. 1.18.2'yi. 1.20'yi desteklemediği için ben de farklı bir mod buldum. Bu biraz daha farklı ama yine böyle yani gerçekçi yapılar oluşturuyor. TerraForge modundan en büyük farkı bu, gördüğünüz gibi ağaçları vesaire kendisi daha güzel yapmış. Böyle bak küçük çalılar falan eklemiş. Böyle şeyler var. Onun dışında başka da pek bir olay yapmıyor. Yani oyun içindeki yine aynı blokları kullanarak şey yapıyor. Eksik modlarımız çok fazla. <laughs> Geçen şeye göre. Fizik modu yok. Fizik modunu eklemedim çünkü minecolonies modundan dolayı sıkıntı oluyor. Çöküyor.
Onun dışında bu seri fantastik olmayacak. Fantastik yapmayı düşünüyordum ama 1.20'ye daha öyle çok fazla fantastik mod yok. O yüzden böyle işte minecolonies modunu indirdim. Onun bir serisini yapacağız. Zaten bu Minecolonies'in içinde her şey var. Baya güzel bir mod. Bilenler bilir zaten. Bilmeyenler de izleyip öğrenecek. Hocam burada bir şey yok mu ya? Sandıklı bir yer. Ben direkt köye geldim de. Sandıklı ev yok mu? Aha. Kim bu harita? Kutsal yenileme parşömeni. Bir sürü. 8 tane. Ne diyor? Yakındaki bir yerlerde rejenerasyon sağlar ama bazen istenmeyen etkiler olabilir. Haritaya gerek yok. Aldım ben bunu. Şimdi şurada bir tane yapı gördüm. Şu dağın tepesinde bir yapı var değişik. Gerçi dur, şuralarda evler var. Onlara da bir bakayım da. Nerede onlar? Aşağıda mı? Arazi tabi yamuk spawn olmuş burası. Ağacı atlasam herhalde. Ananı. Ağacı denk getirseydim iyiydi ya. Abi şuradan azıcık bir şey yapalım. Bir crafting table yapar, ekmek yaparız. Karnımızı doyururuz. Belim kırıldı da çünkü az önce. Burası da boş. Şurada bir ev daha var. Bir de ona bakayım. Kral bak burada bir şeyler spawn olur. Dikkat et ha. Aç bakayım şunu. Burada da bir şey yok. Tamam, başka da bir şey yok. Şimdi şeyi bir merak ediyorum aslında. Onu bir denemek lazım. Oyunun şimdi orijinalinde biliyorsunuz işte zombidir, creeper'dır, iskelettir, cartçurt böyle böyle yaratıklar var. Şimdi bu minecolonies modunun kendine ait dediğim gibi düşmanları var. Bunlar normal insan kılıklı tipler zaten. Böyle fantastik şeyler değiller. Acaba ben game rule'dan, yani komutla bu yaratıkların kapanmasını, spawn olmasını kapatsam bizim o minecolonies modunda spawn olacak olanlar da kapanır mı? Bunu benim farklı bir save'de denemem lazım. Şunu da alayım hocam. Lazım olur. Hatta o tepedeki eve yarın gideriz. Ben şu ağacı şuradan bir sökeyim. Bak ağaçlar zaten düz değil. Haritayı tasarlayan arkadaş böyle tasarlamış. Normalde daha güzel bir harita bulurdum da şöyle bir şey geldi aklıma bak. Tam şurayı şöyle tıraşladığımı düşün. Dümdüz çok geniş bir alan olacak burada. Buraya kendimiz fidan getirip ağaç maaş da ekeriz. Oduncu için hallolur o da. Şu dağlık bir arazi var. Buraya demirciyi memirciyi yaptırabiliriz. Bir de böyle tam nehir kıyısı gibi bir yer olacak. Ayrıyetten su olması da iyi. Çünkü yakınımızda su olmazsa bu minecolonies modundaki korsanlar saldıramıyor doğal olarak. Su olmadığı için yakında. Onun yerine başka düşmanlar geliyor. Ağacı komple söktüm herhalde ya.
Tamam. Abi şurada demir memir de gör. Oo, burası bayağı derinmiş. Şurada bir yerde demir gördüydüm az önce de, neyse şu an çok bir aciliyeti yok zaten. Şu mu lan demir? Aynen orada duruyor. Hocam hemen benim crafting table şuraya bir koy bakayım sen. Şimdi şunları dönüştür. Bana hemen bir tane bir tahta kazma yap. Sonra hemen bir taş sökelim. Taş devrine geçtik. Şimdi o yıkık harabe bir tane ev var. Bugün şöyle biraz bir ilk temel malzemeleri ben bir kasayım. Ertesi gün oraya bir gideriz. Bu arada aklınıza gelen varsa seriyi bozmayacak, böyle daha güzelleştirecek modlar. Şey vardı bak, bir tane hayvan modu vardı. Onu ekledim, o da çöktü. Yani bu minecolonies modunu kullanıyorsanız diğer modlar çok çakışıyor bununla. Çünkü dediğim gibi bu minecolonies modu bayağı detaylı. Zaten görürsünüz seriyi izlerseniz. Çok fazla modla çakışıyor. Çok sorun çıkıyor. Ama siz yine de aklınıza gelen modlar varsa yazın, bir denerim. Hani böyle ne bileyim hayvan ekleyen modlar olabilir. Veya böyle yani dekor moduna da gerek yok. Çünkü bu şeyin içinde zaten bazı böyle değişik yapılar da var. Çatılar falan filan. Zaten biz kendimiz yapı yapmayacağız. İnşaatçı yapacağız. İnşaatçı yapacak bütün evleri. Biz sadece malzemesini temin edeceğiz. İlerledikçe işte oduncudur, madencidir falan. Artık biz uğraşmayacağız bile. Herkes kendi kendine şey yapacak. Malzemeleri kasacaklar işçiler. Depoya götürecekler. İnşaatçı gidecek depodan alacak falan filan. Daha önceden oynamıştım. Bayağı güzel bir mod. Ve uzun soluklu bir mod yani. Uzun sürecek. Öyle hızlı hızlı yapılmıyor her şey. Şimdi benim kazma kırılana kadar ya da kazmayı yaksak mı? Neyse boş ver, ben kasabildiğim kadar taş kasayım. 59 tane çıktı. Şimdi şuradan bir fırın yap. Fırın lazım. Yani şu an değilse de her türlü lazım olacak. Buradan sen bana şöyle bir şunu bir ver. Şuradan yeterince demir çıkarsa hemen bir demir kılıç yapayım. Galiba bir tane bu. Ah lan. Bir tane daha demir olsa şey yaparım da bir kılıç. Abi burası zifiri karanlık shader'dan zaten ben görmüyorum, oraya girmem. Neyse şuradan taş kılıç yapalım. O da işimizi görür. Bir taş kılıç, bir balta. Kazmamız zaten var. Sen de gel. Buralarda da kömür falan var aslında ama biraz yukarıda kaldı onlar şimdi. Şuradakini alamaz mıyım?
Suya düşüyor da sudan toplarız şimdi. Bir şey olmaz ondan. Tamam, yeter bu kadar. 8 tane bir dursun şimdilik. Sonra hallederiz onu. Bu ne lan? Ha, ağaç dökülmüş. Tamam, fidanlar da güzel. Fidanlar dursun. Dediğim gibi o yere yerleşeceğim zaten ben. Bunu kürekle mi daha hızlıydı? Bu çapayla mı daha hızlı kazılıyordu? Çapaylaydı galiba da şimdi bunun için çapa yapmaya gerek yok. Şimdi hocam demir golem buradaysa ben burada yatarım gece. Burada yatak yoktur muhtemelen içeride de. Bunun içinde bir şey var mı? Boş. Şuradaki evlere de bakmadık. Gerçi şu küçük evlerde bir şey olmuyor da. Bakır lazım değil. Bu ilk girdiğim yer burasıydı zaten. Tamam. Buraya girmedim. Burada yatak var. Burada yatarız şimdi gece. Sabah kalkıp direkt o harabeye gideceğim. Şurada yani harabeye benzettim. Harabe gibi. Oraya bir gidip bakalım. Bu MineColonies modunun şeyi muhtemelen o yapısı. Oraya bakarız. Yani TerraForge modu mu daha güzel yoksa bu mod mu? Bence TerraForge daha güzel. Bu baya bir karışık geldi çünkü bana bak. Şurada bir ne bileyim böyle patika gibi yollar var. Mavi mavi ne bu, su olamaz. Su böyle gözükmüyor zaten. Buralar böyle full bir ormanlık. Burası böyle bir açık alan. Şurası güzel. Ben şuraya çökeceğim zaten. İlk gün bir yatalım. Buraya çökmeye gerek yok buraya ya. Ben direkt zaten köyde bir şey de yok. Yanımdaki bak bütün samanları da bir dönüştür abi sen. Bunları sonra ben, hatta sonrayı boş ver. Direkt koy bakayım şunu. Bunları hemen bir ekmeğe çevirelim. Bunları yerim. Tamam, tertemiz. 51 tane ekmek. Çok uzun bir süre götürür bunlar beni. Sonrası için de yine şey yaparız. Buraya gelir buradan samanları toplarım ben. Daha çok saman var. Yatabilir miyim artık? Yatayım mı? Heh. Şimdi oraya nereden gideriz? Oraya tepeye çıkacağız. Buradan bir yerden dolanabilir miyim ben? Ya da blok mu döşesek diyeceğim. Dur şuradan çıkarız. Aha. Gene bir tane çıktı. Neyse. Bir kılıçlık demir çıkardım ben. Direkt kılıcı harcamam tabii ki demir de. Dursun ya. Şurada kömürleri alırız. Buraya erişmek kolay.
İçeriden bir sesler geliyor ama. <laughs> Oraya çok bulaşmak istemiyorum ben. Doğru mu gidiyorum? Aç bakayım şeyi bir. Doğru gidiyoruz. Tam dümdüz gidersek göreceğiz. Gidelim bakalım. Aa, harbiden bir yapı var lan orada. Oğlum bu zombili falan yapılardan olmasın. Ver bakayım şunu da. Oho. Harbi eski bir şey lan. Yapı. Ne bu? Ana! Köy şey lan bu. Tamam şimdi bak. Bu modda her şeyin böyle bir masası var. Hatta hemen şuradan gösterirsem bak. 50 tane masa var. Çeşit çeşit. İşte eleyici var. Kereste fabrikası, öğütücü, sığır çobanı, kurye, çiftlik var. Balıkçının kulübesi, kütüphane, maden, restoran. Komposter neydi lan? Gübreci mi bu? Gübreci olması lazım. Savaş akademisi, işte tavuk çobanı, demirci, kışla. Kışla kulesi bu kışla. Fırın var, okçu var. Koruma kulesi var. Taşçının kulübesi, taş dökümhanesi, depo. Ormancının kulübesi, işte inşaat, han, belediye binası falan filan. Şu an önümüzde duran şey belediye binası. Başka da bir sürü böyle şey var. Bak işte mezarlık falan filan da var. Bir sürü şey var. Şimdi bu muhtemelen, dur bakayım. Buna tıklarsam eski bir şeyi anlatıyor lan. Hikayeyi anlatıyor. Ya eski burada şu an, ya burası harabe ya şu an. Harabe olmadan önceki halini anlatıyor muhtemelen. Vallahi bir saat bunu okumayacağım. Buna İngilizcem de yetmez zaten benim. Hiç gerek yok. Şimdi buna bastığım anda burada yeni bir şey kurarız. Ben burada kurmak istemiyorum abi. Ben bunu buradan sökeceğim. Bunu alabiliyor muyuz acaba? Emin değilim. Hiç hızlı da kırılacak gibi değil de bir balta, yani tahta bu. Baltayla alınır herhalde. Kırılmazsa bunu kendimiz de yaparız. Çok dert değil yani. Bence bu alınmayacak. Alınacak olsa zaten hızlı kırılırdı. Alınıyormuş. Yavaş kırıldı. Belediye binamızı aldık. Bunu normalde nasıl yapıyormuşuz peki? Ona da bakalım. Odunlara bir de build tool lazım diyor. İki tane. Bu build tool nasıl yapılıyor? Kırık. Ha, çok basitmiş yapım. Tamam. Neyse biz bedavaya bulmuş olduk. Burada sandık mandık bir şey yok değil mi? Loot mut. Şöyle bir tur atayım etrafında. Şu meşaleleri alalım yalnız bak. Bunlar lazım olur. Burası sonuçta artık harabe. Burada yaşayan da yok. Kimsenin işine yaramaz bu.
Tamam şimdi. Buradan bir şeyi de aldığımıza göre ben direkt bizim yeni mekana doğru geçiş yapayım ya. Gerçi oraya gitsem de şu an kuramayacağım. Önce benim oraya bir game modda bir tıraşlamam lazım düzgünce. Oraya dümdüz geniş bir arazi yapmamız lazım. Bu arada şöyle bir şey var. Şimdi arazi dümdüz olmak zorunda değil tabii ki. Yapıları yapmak için. Ama nasıl söyleyeyim? Aslında dümdüz olmak zorunda lan. Yani şöyle dümdüz olmak zorunda değil. Mesela bu ev burada duruyor ya. Bu ev burada durabilir. Siz buraya yine düz bir araziye başka bir yapı daha yaptırabilirsiniz. Yol falan da yapılıyordu diye hatırlıyorum. İşçilere yol falan da yaptırabiliyorsunuz. Şekilli şukullu. O tarz yerlerde yapılıyordu. Ama yine yapının kendisini koyacağınız zeminin düz olması lazım. Burada şimdi hedefim şu. Burayı tıraşlayıp düzleyince orta kısma yerleşip ileride dış tarafına da şu kısmına da sur çekmeyi düşünüyorum şöyle. Çünkü dediğim gibi korsanlar falan saldırabiliyor. Dış tarafa şöyle bir sur çekersek korsanların girmesi de zorlaşır. Surdan dolayı. Hem biz de daha güvende olmuş oluruz. Çünkü köylülerimiz falan da olacak. Herkes savaşmıyor sonuçta. Askerler savaşacak sadece. Köylüleri de korumamız lazım. Yemek gömeyim ben. Ekmek gömelim. Aslında bir bot yapsam mı lan, şuraya hızlıca gideriz. Gerçi karadan geldim, ben yine şuradan dolanırım oraya. Oraya doğru gidelim biz. Hatta şuradan da bir tane yatak sökeyim de bir saniye. Şu maden fırını da sen bana bir versene. Hazır bedava burada varken. Uğraşmayalım. Yatağı da ver. Tamam. Oraya doğru bir gidelim. Buralarda bir şey var mı? Yok. Ben oraya nasıl çıkacağım? Neyse oraya gideriz ya. Şuradan bir hazırda beleş açıkta malzeme varken şunları bir alalım. Şimdi zaten ilk yaptıracağımız şey şu belediye binası. İnşaatçı kulübesi. İnşaatçı kulübesinden sonra direkt şeylere gireceğiz. Malzemelere. Atıyorum oduncudur. İşte balıkçı olabilir yemek için. Veya çoban ayarlayabiliriz. Ki en mantıklısı balıkçı olur. Çünkü çoban yaparsak çoban için buğday da lazım olacak. Tarla da yaptırmamız gerekecek falan filan. O biraz vakit alır. Tabi bu malzemeleri kendimiz de verebiliyoruz. Atıyorum çobanı yapıp şeyleri ben de verebilirim, buğdayları. Ama yine ekstra bir uğraşmamız lazım. Gerek yok. Her şeyi işçilere kitleriz. O kadar <laughs> köy kuracağız oraya. Yalnız mekan güzel. Mekan harbi güzel. Şu yan tarafta bir mağara deliği gibi bir yer var. Orayı kullanır mıyım bilmiyorum. Bir bakayım hatta oraya. Kullanır mıyım? Kapatır mıyım? Umarım bu dağın altı komple delik deşik mağara tünelleriyle dolu değildir.
Ha yok, ufak bir su birikintisi gibi bir yer. Tamam, burada bir şey olmaz. Diğer taraflarda da zaten bir şey yok. Tamam, tepeye çıkalım bakalım. Yanımda fidanım da var. Ağaçları da ekeriz. Burada ormancıya da güzel bir alan belirleriz. Gidip orada şey yapsın diye. Güzel mekan. Güzel mekan. İş yapar. Şimdi şurayı hangi kata kadar indirmek lazım? İndirmek yerine doldurabilirim diyeceğim de yok, doldurursak olmaz. Şurayı benim en az şuradan... Oo, burada çok iş var. Burayı benim bayağı bir tıraşlamam lazım düzleşmesi için. Neyse, bir ayar çekilir o ya. Sıkıntı değil. Halledilir o. Çok da zor bir iş değil. Hallederiz onu. Belediye binasını şimdi şöyle yapacağız. Yanlış hatırlamıyorsam yine belediye binasının zaten kendi bir binası var. Yani yaptığımız zaman direkt belediye binasını işçiler yapacak. O yüzden çok şey yapmama gerek yok. Hani bir bina yapayım, bunu içine koyayım. Belediye binası gibi olsun. Öyle bir şeye gerek yok. Belediye binası var zaten. Hatta binaların geliştirmeleri de var. Geliştirmelerle yeni yeni şeylerin kilidini açıyorsunuz. Bayağı güzel bir mod yani. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.